Merhaba gençler. Bugün İslam'da ibadetin amacı ve önemi konusunu işliyoruz. İbadet Allah'a kulluk bilincini canlı tutar, insanı kötülüklerden korur ve manevi huzur sağlar. İnsanın Allah ile bağını kuvvetlendirir. İbadet Allah'a iman etmenin bir göstergesidir. İnsan disipline olur, sabır ve azim kazanır. Toplumda yardımlaşma, kardeşlik ve dayanışmayı güçlendirir. Ayrıca kötülüklerden sakındırır ve iyiliklere yönlendirir. Kur'an'da ibadetlerin hikmetleri sıkça vurgulanır. Namaz insanı hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Oruç sabrı öğretir. Zekat ve sadaka paylaşma duygusunu pekiştirir. Hac ise Müslümanların birlik ve beraberliğini güçlendirir. Mini Quiz: İslam'da ibadetlerin temel amacı nedir? Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.